Viyana semalarında, Viyana kapılarına kadar gelmiş, İspanya'nın, İtalya'nın kıyı kasabalarını almış, Atlas Okyanusu'nda Amerika'ya haraç kesmiş Osmanlı Devleti'nin başladığı yerdeyiz. Dünyayı fermanlarla idare eden Osmanlı Devleti'nin ana kucağındayız, ilk beşiğindeyiz, Bursa'dayız sevgili dostlar. Bursa Irgandı Köprüsü'ndeyiz. Eğer amacımız Abbara evleri, yani evlerin üstlerini kapattığı sokakların içinden geçmekse hiç öyle İspanya'ya falan gitmeye gerek yok. Mardin'e gidin. Eğer amacımız bir köprü üzerinde doğal ve yüzyıllarca duran bir alışveriş merkezini görmekse Venedik'e, Floransa'ya veya Bursa, Bulgaristan Loşka'dan önce Bursa'ya gelmeniz gerekmektedir. Dünyada 4 tane köprü var. Köprünün üzerinde alışveriş merkezi olan, işte onlardan biri de Bursa Irgandı Köprüsü'dür. Hikayesi güzel. Hikayesini içeride konuşalım mı? Buyurun lütfen. Dünyada 4'te 1, yani 4 tane var olan köprüden biri Bursa'da bulunmaktadır. İkisi İtalya'da, biri Venedik'te, biri Floransa'da, biri Bulgaristan'da. Venedik'te, Floransa'da ve Bulgaristan'da olan köprülerden biri Bursa'da bulunmaktadır. Bir rivayet bir hakikate yakın iki tane epos hikayesi bulunmaktadır. Biri rivayettir, Evliya Çelebi'ye aittir. Birisi sanki daha gerçekçi durmaktadır. Ben her ikisini anlatmak istiyorum. Orhan Gazi zamanında 1326 tarihinde malumunuz 20 yıllık bir savunma hattından sonra Bursa nihayet, yani Roma İmparatorluğu'nun Bursa'sı nihayet Osmanlı'ya teslim olmayı kabul etmiş ve teslim olmuş. Bursa'yı teslim alan o şanlı ve şerefli askerlerden biri bu bölgede gezerken bir dere kenarından geçiyormuş. Derenin hemen yatağında bulunan kayalıklardan, kayalık altlarından bir yerden bir askerin veya birinin çıkayım mı, görüneyim mi, yanına geleyim mi? Bu Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde, 10 ciltlik seyahatnamesinde var olan bir hikayedir. Geleyim mi yanına diye sormuştur. Bunun üzerine Orhan Gazi'nin o şanlı askeri çeker kılıcını, sesin geldiği yeri arar, çık bakalım neredesin, ne yapacaksın bir görelim der. Bunun üzerine elindeki kılıcı bir taşa vurur. Bu esnada taşın olduğu yer ırgalanır.
Irgalanmak, sallanmak demektir. Yerinden oynar, taş çıkar ve taşın hemen altından inanılmaz büyük bir define çıkar. Altınlar, yani bugünkü anlamda söylüyorum, çeyrek, yarım, tam altınlar piyasaya çıkar. Bir anda zengin olmuştur asker. Ama o sesi çıkayım mı, yanına geleyim mi diye hitap eden asker ya da biri yoktur. Ama altınlar vardır. Bugün olsa o altınları gizli biçimde alır, evine götürür. Çünkü etrafta hiç kimse yoktur. Yalnızca Allah vardır, bir de kendi vardır. Ama o şanlı şerefli asker Orhan Gazi'ye gider, durumu anlatır. Büyük bir define buldum, ne yapayım der. Kayaya vurdum, kaya ırgalandı, sallandı, ne yapayım der. Bunun üzerine Orhan Gazi, sen ne mübarek bir adamsın. Kim bilir hangi hayra, hasenata imza attın da Allah sana böyle büyük bir servet nasip etti. Git der, o altını Bursa'nın imarı için kullan. Bu şanlı asker var olan o altınların hepsini alır, evine götürür, sayar, %10'unu devlet hazinesine kaydeder, geriye kalan %90'ı ile de bu köprüyü yapar. Şimdi 10 ciltlik seyahatnameye sahip olan Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde böyle bir hikaye vardır. Seyahatname ve Evliya Çelebi biraz gülümseme ile karşılaşacağımız, söylediklerine ilahi bunu da mı söyledin diyebileceğimiz bir insandır. Söylediklerinde hakikat payı olmakla birlikte edebiyattaki mübalağa sanatını da bol miktarda kullanmıştır. İkinci rivayet daha mantıklı ve tarihi dizilimle de uyum sağlamaktadır. Sultan II. Murat bu şehrin Yıldırım Beyazıt Han'ın yapmış olduğu o yağma, o talan, o yakma hareketinden sonraki Timur buraları yerle bir etti. Ulu Cami gibi bir camiyi perişan etmişken buraları mahvetti. Bu hareketten sonra Çelebi Mehmet'in hemen ardından 1421 tarihinde tahta çıkan 6. Osmanlı Padişahı Sultan Murat imar ve iskan hareketlerine girişti. 1440 ile 42 yılları arasında 2. Murat'ın paşalarından biri olan Hacı Muslihittin Paşa, onun o kubbe vezirlerinden biri olan Hacı Muslihittin Paşa buraya derenin sağında ve solunda bulunan insanların irtibatlarını sağlamak için bir köprü yapılması gerekmektedir. Ve Hacı Muslihittin Paşa bir köprü yapar. Hacı Muslihittin Paşa İranlıdır. Fars kökenlidir ve İran'ın Irgandi bölgesinden gelmektedir. Irgantlıdır yani Hacı Mustafa. Dolayısıyla bu köprünün de adı Irgandi Köprüsü, Irgandı Köprüsü, yani Hacı Muslihittin Paşa'nın gelmiş olduğu, doğmuş olduğu yere tıpkı İstanbullu, Bursalı, İzmirli Muslihittin der gibi Irgantlı Muslihittin demişler ve buraya da onun doğup büyüdüğü yerin adını vermişlerdir. Orhan Gazi zamanındaki bu askerin kayaya vurmasıyla birlikte ırgalanması biraz gülümseme ile bakacağımız bir rivayettir. Ama ikinci rivayet, yani tarihi literatüre uygun rivayet 1442, zaten buranın yapılışı 1442'dir. O tarihte 2. Murat'ın paşalarından Muslihittin'e yaslanan hikaye çok daha mantıklıdır. Ticaret, Osmanlı'nın Ertuğrul Gazi'den itibaren Aşık Paşa Zade'nin Tevarihi Ali Osman kitabındaki adı ile Erdungrul Bey'den itibaren, yani Ertuğrul Bey'den itibaren bu topraklara ticaret, bu topraklara istimalet, istimalet şey demek, yüreklere dokunmak, insan gibi davranmak, güzel davranmak, adil davranmak, eşit davranmak, güzel bakmak demektir istimalet. Ve Ertuğrul Gazi'den itibaren Osmanlı bu bölgede bulunan insanlara Rum, Ermeni, Türk ya da Yahudi, Hristiyan, Müslüman diye bakmaz, insan gözüyle bakar ve onlara öyle davranırmış. Ticaretle buralar imar edilmiş. 2. Murat döneminde de bu topraklardaki bu köprü bu topraklara ticari anlamda para kazandırmak için yapılmış. 1919 ile 1922 yılları arasında ise bu topraklar Yunan işgaline uğramış. Yunanlılar 1921-22'li yıllarda bu köprüye bomba koymuşlar. Bu köprüyü patlatmışlar. Bu köprünün tam ortasında yarısında bir çukur oluşmuş. 1942'lere kadar tam 20 sene boyunca köprü kullanılamaz hale gelmiş. 1942 yılında ise İsmet İnönü zamanında, yani İstanbul'da bol miktarda tarihi eserin yıkıldığı zamanlarda burada güzel bir şey yapılmış ve bu köprü bir kere daha yapılmış. 20 yıl harabe biçimde bekleyen Irgandı Köprüsü 1942'den sonra bugünkü görünümünü almış. Dünyada 4 tane üzerinde alışveriş merkezi olan köprü vardır. Bunlardan birisi Bursa'dadır. Avrupa'da 1900
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.